Aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Hocam sizi bırakmıyoruz. Ben hediyelerini vermek üzere Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Selçuk Öztürk Beyefendi'yi de sahneye davet ediyorum. Selçuk Bey, üçlü fotoğraf alalım. Efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili öğrenciler, diplomalarınızı alacaksınız. Bunun meslek hayatınızda birçok kapıyı açacak altın bir anahtar olduğunu unutmayınız. Bilgiye ulaşmayı, derlemeyi, analiz etmeyi öğrendiniz. Bunu sektörel hizmete dönüştürecek iradeyi ortaya koymalısınız. Diplomanız yanındaki diğer kazanımlarınız, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi mezunu olmanın bir ayrıcalığı. Bunların diplomanızın ışığını güçlendirecek, yolunuzu aydınlatacak unsurlar olduğunu fark ediniz. Okulunuzun geçmişten geleceğe idealine uygun olarak milletin değerleri ve kökleriyle bağlarınız, milletimize dair idealleriniz olsun. Sadece öğrenciyken değil, mezun olduktan sonra da üniversitemizin bir kariyer ve gelişim merkezi, mezun olduktan sonra da yanınızda olan bir kariyer ve gelişim merkezi olduğunu unutmayınız. Merkezimizin Konya Ticaret Odası'ndan aldığı güç de istihdam serüveninde sizinle olduğunu unutmayınız. Ailenizin emek ve fedakarlıklarını, onların üzerinizdeki haklarını unutmayınız. Yolunuz açık ve aydınlık olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Öğrencilerimizin ailelerine de seslenmek istiyorum. Sayın veliler, bugün çocukların hayatınızdaki en önemli dönüm noktalarından birini birlikte yaşıyoruz. Emin olunuz, sizlerle aynı mutluluğu, aynı heyecanı paylaşıyoruz. Çocuklarınızı yetiştirdiğiniz ve onları bizlere emanet ettiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Şunu bilmenizi istiyorum ki biz her zaman bu emanetin ağır sorumluluğunu taşıdık. Evlatlarınız mezuniyet sonrasında da bizlerin evlatları olmaya devam edecektir. Bundan sonraki hayatlarında siz nasıl her zaman yanlarında olacaksanız biz de yanlarında olacağız. Bu duygular içerisinde öğrencilerimizi, ailelerimizi, akademisyen kadromuzu, üniversite personelimizi tekrar tebrik ediyor. Katılan tüm katılımcılara saygılar sunuyorum.
Ülkesi için, milleti için, gelecek nesiller için çalışanlar ömürlerinin sonunda da ebedi hayatta da anılmaya devam ederler, giderler. Konya buna örnektir. Konya'daki tarihi şahsiyetlerimiz buna örnektir. Sadece kendisi için çalışmadıkları için yüzyılların ötesinde hala bizlere Seslenmeye devam eden Mevlana'lar, Koneviler, Hacı Veyisadeler, Tahir Büyükkörükçüler, Selçuklu Sultanları, Celaleddin Karataylar buna örnek, örnektir. Cenab-ı Hak bu büyüklerimizin izinden de bizleri ayırmasın diyor. Bugün mezuniyet belgesini alacak kardeşlerimizi tekrar tebrik ediyor. Konya'mızı da unutmamanızı diliyor. Şu anda sizin yanınızda yer alan kıymetli ailelerinize de ayrıca teşekkür ediyor, tebrik ediyor. Sizler gibi kıymetli evlatlar yetiştirdikleri için onlara şükranlarımızı arz ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bizim üzerimizde bu kutlu şehrin emeği hakikaten çok fazla. Biz buradaki manevi iklimle, manevi havayla büyüdük. yirmi dört yıldır da özlemini ve hasretini yüreğimizde taşıyor idik. Allah vesile etti. Son kararname ile Konya Valisi olarak Hakkari Valiliğinden buraya atandık. Bu beldeye, bu şehre hizmet edebilirsek, hizmetkarı olabilirsek bu bizim için şeref olur. Bugün özel bir üniversitenin, bir vakıf üniversitesinin mezuniyetini görüyoruz. Hakkari'den sonra Konya'da böyle bir üniversiteyle karşılaşmak yıllar sonra hakikaten şaşırtıcı, büyüleyici ve gurur verici. Ben bu anlamda Konya Ticaret Odası'nın değerli başkanına, mütevelli heyetine, daha önceki başkanlarına hakikaten teşekkür ediyorum Konya il adına. Bu şehre estetik katan, dokunduğu her noktada bir şehirciliği ortaya koymuş olan ve bu üniversitelerin şekillenmesinde de büyük emeği olduğunu bildiğim Büyükşehir Belediye Başkanımıza da şehir adına ben teşekkür ediyorum. Konya adına teşekkür ediyorum. Bugün gençlerle bir arada olmak, onlara umut bağlamış, geleceğini bağlamış, hayallerini kurmuş olan anne babalarıyla bir arada olmak benim için gurur verici. Ben bütün gençlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah vatana, millete, insanlığa, yaşadıkları topluma, anne babalarına hayırlı hizmetlere vesile olurlar. Sağlıklı ve uzun ömür diliyorum hepsine. Başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Bizler üzerimize düşen ne varsa sizlere hizmet etmek için, sizlerin önünü açmak için, sizlere imkan sunabilmek için ne varsa her zaman için Konya'dayız ve buradayız, Ankara'dayız. Hepinizi tebrik ediyorum canı gönülden. Birinci olan arkadaştan En son sıralarda bile olsa mezun olan her arkadaşımızı tek tek tebrik ediyorum. Allah hepinizin işlerini kolaylaştırsın, gönüllerinizi ferahlaştırsın. Yolunuz açık, önünüz açık olsun. Teşekkür ediyorum.